Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün metada çok göremediğimiz Pekka destesini oynayacağız. Bu aralar metada çok göremiyoruz. Özellikle ilk yüzde, ilk binde çok göremiyoruz. Çünkü Pekka metadan düşmüş gibi bir şey. Yeni gelen kahramanlar çok anti oldu Pekka'ya. Yani çok Pekka ağır kalıyor bence o destelere karşı. O yüzden oynanmıyor. Bugün bu Pekka destesini deneyeceğiz. Böyle bir deste buldum. Bakalım artıları eksileri neler, neler olmuş, iyi mi kötü mü oynanır mı onu hep beraber göreceğiz. Haydi ilk rakibimizi bulalım. İlk rakibimizi bulduk. Deimos geldi. Hemen bir altın şövalye ama geç kaldık biraz. O sıra ben aşağıda hangi kartlar gelmiş diye bakarken rakip direkt dartla girdi bu arada. Koç deriz mesela. Arkadan bir oduncu atabilirim. Muhtemelen bait oynuyor rakip. Ya çünkü mesela ben şimdi Pekka aldım ya. O yüzden karşıma bait türevi şeyler gelecek. Beni zorlamak için. Yani oyunun bir taktiğidir bu. Şaşırmadık. Şaşırmayız da. Tamam, orada Tomruğun da harcaması güzel oldu. E, duruma göre bir oklar atabilirim. Hmm. Okları atmayayım diye bunu attı bu arada. Mantıklı. Prenses ölür mü orada? Yok, hiçbir ölmedi ki prenses ölsün. Tamam. Bizim Elektro ölecek bu arada galiba. Prenses öldüremeden. Hmm. Tamam, şöyle bir hayalet atalım. Prenses kuleye vurmasın bari. Yok abi ya. Biz Pekka destesi oynuyoruz ya. Sürekli basacak köprüden. Bir de onu bile koruş korumaya çalışıyor. Orospu'nun çocuğu. Vur lan hayal. E, şövalye. Amına koydum, sinir etti ya ilk maçtan. Şöyle bir oduncu attım. Bir oklar atacağım. Tamam. Dart kuleyi görmedi. Çok iyiyiz. Şu an öndeyiz ama e, Bait bayağı bir zorluyor bu desteği. Oduncu çok güzel. Şövalyeyi görmedi. Derken kuleye de vurdurmadı. Ama gerçi buz ruhunu harcaması da bir tık iyi oldu bizim için. Şöyle bir koçbaşı atabilirim. Prenses atacak mı acaba? Sol tarafa doğru çekelim onu. Şöyle bir dünya turu. Bir yaşlıca da atabilirim. Tamam. O cadı ölmez o tomruğa da. Çok da domuzcuk çıkaramadı. Prensesini koruyacak bir şey yok aslında ama hayaleti şöyle bir arkadan atalım. Çünkü fırça atar. Hemen bir özellik. Korumaya çalışır muhtemelen. Tamam, korumaya çalışmadı. Abi onu oklara atsam mı? Ya da atmayayım ya. Aynen, bu yüzden atmadım. Güzel.
Ulan var ya, o bait'i yeseydik, dart'a oklar atsaydık çok sıkıntıya girecektik bu arada. Hemen bir hayalet ama vuracak dart kuleye. Tamam. İki tarafa da eşit hasar yiyelim. Prensese dokunmayacağım. Arkadan onun yerine bir pekka atacağım. Köprüden dart da gelebilir. Onuncum hazır bekliyorum. Tamam, gelmedi. Şöyle arkadan bir koçbaşı. Özelliğine basalım. Prensesi yiyelim. Tamam, o da güzel. O da iyi. Bizim için sıkıntı yok. Bir oduncu attım. Oo, çok kötü. Çok kötü oldu. Pekka gitti. Onu yıkabilir miyiz? Hemen basıyorum arkasından. Ne var ne yok. Özelliğine de basalım. Tamam. Şöyle bir oklar attım ve aldık kuleyi. Çok iyi. Tebrik ederim rakibimizi. Anti oldu, olmama rağmen ben kazandım bu arada. Hemen ikinci rakibimizi de bulalım. Mircuz geldi. Arkadaşlar bu arada büyük bir sıkıntı var. İstatistiklerden baktım, YouTube istatistiklerinden. İzleyenlerin yüzde doksan altısı abone değil abi. Hani gerçekten eee, çok emek veriyoruz videolara. Özellikle benim gibi YouTuber'lar, yani YouTube'a yeni başlayan insanlar, böyle insanları desteklemek lazım abi. Bir de çalışan insan için eee, YouTube videosu çekmek ekstra zor. Mesela işten gelip YouTube videosu çekiyoruz hani hazır olsun falan filan diye. E, şöyle bir koçbaşı attım. Şöyle geriden bir e, elektro büyücü atalım. Tamam. Biz de sağdan vuracağız. Tamam. Biz daha mı e, çok vurduk? Yok. Eşit vurmuşuz. Tamam. Şimdi e, elimizde havaya vuran kartlarımızı çıkartmayacağız. Şöyle bir hayalet atalım. Çünkü haydut kuleye zıplayacak. Arkadaşlar o yüzden abone olmayı unutmayalım. Lafım yarıda bölündü orada. Ve like atarsak çok sevinirim bu arada. Like'lar ve aboneler e, çok önemli. Az kişiyiz ama öz kişiyiz. Kitlemi sevdim. Güzel bir kitlem var. İlk abonelerimi zaten hiçbir zaman unutmayacağım. Eğer ki kanal büyürse. Yani büyümezse de sıkıntı yok. Zaten eğlencesine video çekip atıyoruz. Hani izlemek isteyen izliyor zaten. İzlemek istemeyen de izlemiyor. Sıkıntı yok o konuda. Ama ben yine büyürsek de bu ilk e, abonelerimi unutmayacağım. Tamam, şu anda e, Pekka ile çıktım. Neden acaba tersten bir e, şeyle basmadı? Evet, bunu bekliyordum. Koçbaşı. Orada güzel top arabasını da kör gözünü açtık. Bir oklar atayım oraya da Pekka yem olmasın ya. Hmm, oklar gidene kadar zaten bizim Pekka geberdi gitti ya.
Şöyle bir e, hayalet atsam tutabilir miyim onu? Yok. Tamam. Haya, e, Haydut'a bir şey yapmayalım. Vursun kuleye. En azından hasarı eşitleyelim. Oo, öne bile geçti o taraftan. Neyse. Tamam, biz de soldan vurduk. Şöyle sağdan bir koçbaşı. Şöyle bir elektro. Bir oduncu atalım. Güzel. Top arabası da sol tarafa çıktı. Şöyle bir özellik bastım ama hiçbir işe yaramadı. İki tane domuz çıkar oradan. Bir tane de çıkmadı. Neyse. Soldan oduncu biraz vurmuş. Tamam, top arabasının orada kurulması çok iyi oldu. Altın şövalye hemen. Hemen bir koçbaşı. Darlayabildiğimiz kadar darlayalım. Çok kötü oldu bu arada. Şöyle bir oklar atalım. Eyvah, o vurursa bittik. Vurma vurma. Tamam, vurmadı. Abi şu an çok iyiyiz, öndeyiz ama e, bizim önde oluşumuz hiçbir şeyi temsil etmiyor burada. Hala maç sıkıntıda. Ve sanırım rakip kazandı. Sıçtık ya. Şöyle bir elektro yok. Tamam, rakip kazandı. Yapacak bir şey yok. İyi oyun izleyelim. Çok yakın bitti ya. Neyse. Hemen üçüncü rakibimizi de bulalım. Nurettin. Türk bir rakibimiz geldi. Güzel. kırk Yeniçeri. Selam olsun. Buradan videoya denk gelirse bol şans. Şöyle bir de öpücük atalım. Merhaba merhaba kardeşim merhaba. Bol şans. Rakipte e, flörtleşmeye başladık bu arada. Hmm. Bizden hamle bekliyor. Yapalım. Oduncu attım. Nesi var nesi yok bir görelim. Valkür. Evrimli Valkür bu arada. Hmm. Abi. Sandığım sandığım deste olmasın ya. Lütfen o desteğe karşı oynamak istemiyorum ben. Koçbaşı'yı da şöyle geriye doğru çekelim. Barbar'ın birisi kuleye gitsin bari ya. Aynen tamam. Bir tane daha vur. Güzel. Sen vurur musun? Sen de vurdun. Elektro sen de vur. Güzel. Şimdi bu takasla biz güzel çıktık. Ee, rakip ya golem ya iksir golemi oynuyor. Bir Türkiye iksir golemi yakıştırmam. İnşallah oynamıyorsundur. Arkana tekrar bir altın şövalye attık bakalım. Hmm. Biz de bir hayalet atalım. Evrim dönsün.
Abi rakip çok korkutuyor ya. Şu şifacı kartı benim gözümü çok korkutuyor. Neden bilmiyorum. Bir e, cadıyı sarmışlıklayacak mı? Evet, tamam. O canını doldurmadan hemen bir oklar. Güzel. En azından Valkyrie'yi yaşatmadık orada. Önüne bir koçbaşı atabilirim. Bakalım çalışacak mı? iki x'e de giriyoruz zaten. Tamam. O hiçbir şey çıkmayacak oradan. O şok birliğini alırsak güzel olur. Ama amına koydum o kulesi. Nasıl görüyorsun sen elektroyu ya? Tamam, hemen basalım abi köprüden. Ne var ne yok. Evrim Valkyrie elinde bu arada. Attı zaten. Hemen bir Pekka. Şifacı oraya gelmesin ya. Gelene kadar biraz oyalayalım diyeceğim de. Oo. Kahraman mini Pekka da varmış rakipte. Eyvah. Bir altın şövalye özelliğini de basmamız lazım. Ee, şifacı çok sıkıntı abi. Şifacı bizi eritti. Tamam, mini Pekka öldü ama şöyle bir e, sol tarafa çekebilir miyim onları? Şöyle bir e, yok abi ya. Hemen son rakibimizi de bulalım. Bez altmış dört elli üç. Abi e, az önce bir maç attım. Yenildim. Muhtemelen o maçı koymayacağım. Çünkü hani e, yenildiğim için değil. Gerek yok. Yine bait geldi. Seyir zevki sıfır. Hani yensem de koymazdım bu arada. Bu desteği de oynamayın. Adam da iki nokta altı oynuyor. Muhtemelen o da, bu da anti bize. E, yetenek destesi oynayanları bu oyun sevmez. Yetenek destesi oynamayın abi. Nerede ne kadar beyinsiz e, destesi var. Girin alın oynayın. Emin olun ki pişman olmayacaksınız. Şöyle bir hayal et. Şöyle bir altın şövalye. Yani gördüğünüz gibi rakip mesela beyinsiz destesi oynuyor. Bu deste eskiden yetenek destesiydi. Ama şu an tersten binici at. Diğer taraftan da silahşör at. Özelliğine bas. Böyle bir deste işte. Bez altmış dört elli üçe yenilmek istemiyorum ya. Bez altmış dört elli üçe yenilmek istemiyorum. Arkadan bir yaşlı cadı bırakalım. Yani ne atsam rakiba, rakipte anti olan bir şey var yani. Hayalet attım şöyle bir. Özelliğine basacak zaten. Basmadı, hayret.
Hayat alan hasarı vur, vurmayacaksın değil mi? Yok yok. Siktir et vurma ya. Bir elektro büyücü attım. Olabildiğince bir x'te az hasar yiyelim. iki x'te P K ile oynayacağız. Özeline basalım. Altın şövalyenin. Güzel. Kuleye de sekti. O silahşörü de döndü kesti. Güzel bu arada. Tamam. Şaşır şaşır. Amına koydum bu ibnesi sana. Nerede ne kadar salak destesi var alıp oynuyorsunuz. Ben size bir şey diyor muyum? Tamam. Evrim topu çıkarması bu e, güzel oldu şu anda. Altın şövalye ve hayaletle biraz baskı kuralım. Alev topumu da kullandı çünkü. Amına koyduğumun hayaleti yine mi özelliğim boşa gitti ya? Bir tane iskeleti orada. Neyse. Tamam. E, iyi gidiyoruz. Bir özellik daha yok. Tamam. Arkadan bir elektro büyücü. Hiç pek atmadık bu arada. Güzel. Soldan dalarsa zaten oduncuyla tutalım. Önden bir pekka atalım. Arkasına bir koçbaşı. Hadi güzel gidelim şurada. Hmm. Yok abi hiç bok yemeyeceğiz burada. Gerçi orada sınırsız e, şey çıkartırız. Diyecektim de alev topu attı zaten kahpe. Arkadan bir hayalet. Elimizdeki maçı satmayalım. Arkadan bir oduncu. Yani. Pekka vur. Ulan Pekka vurmasaydın iyi bir sövecektim sana. Valla arkadan bir koçbaşı. Biraz bir tık daha kontrollü oynayalım. Şöyle bir özellik bastım. Abi vurma vurma yeter artık vurma. Kuleye aldım ya. Slasher öl. Neyse en azından kuleye atamıyor. Alev topunu. Arkadan bir koçbaşı. Güzel hayalet yine kulede. Ne şaşırıyorsun amına koydumun gerizekalısı. Sen öyle atıyorsun ya. Altı şövalye e, silahşörü kes. Yok. Bir iskelet miskelet gelir mi diyeceğim de. Orada hayaletin evrimlisi iki tane vurdu bu arada. Çok iyi. Tekrar bir altın şövalye. Evrimli koçbaşımız bir şeyler yapar mı orada? Hadi altın şövalye kes artık kuleyi. Çok iyisin. Amına koydum bu çocuğu, ne oldu? Ne oldu? Emoji atıp duruyordun ya.
Neyse hemen son rakibimizi de bulalım. Video biraz uzun oldu. Süper Snack geldi. Videolara like atmayı unutmayalım arkadaşlar. İşte çok tilteye falan giriyoruz. Çok zamanımızı da alıyor. Bayağı bir emek harcıyoruz. Like atıp e, destek olabilirsiniz bana. Hayaletin kör gözünü şöyle oduncuyla açalım. Tamam. Hayalet kapan. Oo. Adam Mega Şövalye oynuyormuş. Tamam şöyle atalım. Diğer kule de görsün. Gel buraya. Ne oldu? O e, küçük prensi sıfırlayalım. Pekka'yı kesmesin. Diyeceğim de gerçi Pekka onu kesti zaten. Evet. Sıkıntı ya. Rakibin destesi çok sıkıntı. Da orayı savunurken şöyle bir soldan çıksak. Hadi çok güzel. Pekka onu orada alması bayağı iyi oldu. Şöyle bir hayalet atalım. Diğerine de oduncu falan atarız. Rakip kudurdu bayağı. Hatta hayalete hiçbir şey atmayalım. İksirimiz zaten az. Vurursa iki vuruş falan atar. Okları da atmayacağım. O bizim hayalete ne atacak? Küçük prens çıkardı. Tamam. Rakip ee, şey yaptı bayağı. Hasarda yakaladı bizi. Oduncuyu da tutabilirim. Benim an- ona anti olduğumu düşünüyor. O yüzden gülüyor bu arada. Tamam. Gereksiz bir özellik deriz. Bir özellik. Tamam. Hmm. Pekka'mız yetişmesi lazım. Yetişemezse bok yedik. Hemen bir Pekka. Güzel. Bir tane daha vur. Güzel. Hadi. Kes onu. Kuleyi zıplatma. Oo. Kuleye zıplasaydı var ya. Gitmiştik. Soldan bir koçbaşı. Ne atacağım oraya? Ulan keşke elektroyu atsaydı. Neyse tamam. Bir tık yanlış oynadık ama olsun. Aa, Pekka kuleye vurdu sağdan. Güzel güzel. Tamam. Sağdan bir altın şövalye. Şöyle bir yaşlı cadı. Ne yapabiliriz burada ya? Şöyle bir elektro atalım. Tamam. Lan rakip var ya çaktırmadan vuruyor aslında ha bize. Ona mega şövalye çıkartır mısın lan sen? Hı? Ona göre bir e, koçbaşıyla falan girsek, girmeyi denesek. Şöyle bir hayalet ardına elektro atacağım. Tamam. Pekka çok iyisin. Koçbaşı kulede. Birinci vuruş yaptı, ikincisi çıkmadı. Bol şans diyor. Teşekkürler. Ağlama. Kudurma orospu çocuğu. Vurdum işte. Vurur geçeriz.
Ağla amına. Destemiz bu şekildeydi. Bugünlük benden bu kadar olsun. Maçlarımız da böyleydi. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Abone olanlar en büyük desteği veriyorlar. Ee, böyle sitelere oynamayın bu arada. Ee, gidin yetenek istemeyen desteler oynayın. Hatta bana kalırsa bu oyunu hiç oynamayın ama illa oynayacağım diyorsanız alın abi iksir golemini. Ne bileyim, alın böyle yetenek istemeyen herhangi bir desteği. Alın oynayın. Köprüden falan böyle kart basın. Yetenek destesi oynamayın. Bu oyun yetenek destesi, destesi oynayanları sevmez. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.